Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu programımızda din hakkında, Allah hakkında, İslam dini hakkında özellikle bilgisizce konuşanları ve bilgisizce konuşmanın ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi e, saptırmanın, bütün saptırmaların temelinde bazı vehimleri, bazı varsayımları gerçek zannetmek vardır. Mesela bu yaşımıza kadar oluşmuş olan din kültürümüzde, e, zihnimizde yerleşen din anlayışında ne varsa onları doğru kabul edip insanlar onları yayarsak farkında olmadan kendimiz de sapmış, başkalarına saptırmış oluruz. Allah-u Teala bu tehlikeye Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekiyor. Bakınız mesela Rum suresi ayet yirmi dokuz. Yanlış yapanlar aslında bilgisizce kendi heveslerine uyarlar. Allah'ın sapık saydığını kimse doğru yolda, kim doğru yolda sayabilir? Onlara yardım edecek kimse de olmaz. Hac suresi üçüncü ayet. Kimi insanlar hiçbir yararı olmayan şeytanlara uyarak Allah ile ilgili konularda bilgisizce mücadeleye girerler. İnsanların öyleleri vardır ki yol gösterecek kimsesi ve aydınlatacak bir kitabı olmadan Allah hakkında bilgisizce tartışmaya girer. Allah'ın yolundan saptırmak için kendilerini büyük, büyük gösterirler. Onların hakkı bu dünyada alçalmaktır. Mezardan kalkış gününde de yangın azabına tattıracağız. Şimdi ayette anlaşılıyor ki Allah-u Teala'nın kınamış olduğu şey din hakkında konuşmak değil. İnsanlar elbette ki konuşacaklar. Biz bu dini yayacağız ve yaşayacağız. Birbirimize de anlatacağız. Din tebliği sadece gayrimüslimlere yapılmıyor. Müslümanlara da yapılıyor. Müslümanların da bilmediği bir sürü şey olabilir. Sizin de, bu videoyu çeken benim de, başkalarının da. Burada problem yok. Problem şu. Allah'ın dininden olmayan şeyleri onun dinindenmiş gibi gösterme. Senden daha iyi bir uzmanın olduğu yerde ona danışmadan dini fikirleri yayma. En azından git bir sor. Ben bunun haram helal olduğunu söylüyorum. Ben bunun caiz olup olmadığını söylüyorum. Fetva veriyorsun. Şu şöyledir diyorsun. İslam'a göre bu böyledir diyorsun. Peki anlattığın şeylerin Kur'an-ı Kerim'de yeri var mı? Allah-u Teala gerçekten senin anlattığın gibi mi? Allah-u Teala'nın emir ve yasakları senin anlattığın gibi mi? Bu çok önemli. Allah burada buyuruyor ki yol gösterecek bir kimsesi yok diyor bu kimsenin. Yol gösterecek kimseden maksat bir kere bir numaralı Allah-u Teala'dır. Allah-u Teala insanlara yol gösterir. Onun kitabına bakılmalıdır. Aydınlatacak bir kitaptan bahsediyor Allah-u Teala. E bu da Kur'an-ı Kerim'dir elbette. Ama biz Allah'la doğrudan konuşmuyoruz ki. Ya Rabbi sen bu ayette ne demek istedin bir de açıklamasını bana indir diyemeyiz ki. O zaman ne olacak? Kur'an-ı Kerim elimize alacağız. Bilgilenmek istediğimiz konuda mutlaka bizden önce o alanda çalışmış insanlar vardır. iki üç tanesine telefonlaşabiliriz, yazışabiliriz. Yani mümkün olduğu kadar kendimizi yanlış konuşmaktan alıkoymalıyız. Bilgisizce konuşmaktan alıkoymalıyız. Hüküm cümleleriyle kesinlikle bu böyledir, İslam'a göre şu şöyledir derken çok çok dikkat etmemiz gerekir. Ola ki o anlattığımız şey İslam dini değildir de biz öyle zannediyoruzdur. Yani en azından konuşmuş olduğumuz konunun Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerini bilmek zorundayız. Delillerini bilmek zorundayız. Çünkü muhtemeldir ki anlattığımız kişi mevzuyu bizden daha iyi kavrayabilecek birisi olabilir. O ayeti incelediği zaman bizim göremediğimiz sonuçları görebilecek bir durumda olabilir. Esas olan bir konuda Allah'ın ayetlerini tebliğ etmektir. Karşı taraf nasıl anlar? Nasıl anlarsa anlasın. Önemli olan bizim doğruyu yapabiliyor olmamızdır. Devam edelim. Allah şöyle buyuruyor. Lokman suresi altıncı ayet. Bir bilgiye dayanmadan Allah'ın yolundan saptırmak için boş sözlerle bedel ödeyenler vardır. Boş sözle para veriyor adam. Onlar o yolu hafife alırlar. Onların payına düşen alçaltıcı bir azaptır. Şimdi burada önemli olan şu. Bazı insanlar var. Boş eğlencelere paralar yatırıyorlar. Ömürlerini israf ediyorlar. Allah yolundan alıkoymak için. Şimdi eğlence sektörünü tamamen yok sayamayız. E bu sektör Allah'ın dinini yok etmek için mi kullanılıyor? Buna bakmak lazım. Ya da her eğlenen din yok olsun diye mi eğleniyor? Hayır, bu da doğru değil. Bu ayeti aynı zamanda müziğin haram olduğuna delil gösterirler de bu doğru değil. Yani ayet-i kerimede kınanan insanların eğlenmesi falan değil. Bir yerlere para harcaması değil. Boşa para harcamaları ve İslam karşıtı yayınlar, eğlenceler, şunlar bunlar, bunlarla vakit geçirmeleri, vakit öldürmeleridir. Ayet-i kerimede Allah-u Teala bir bilgiye dayanmadan Allah yolunda saptırmak için adamların hedefi belli. Sizi Kur'an-ı Kerim'in ciddi gündeminden uzaklaştırıp eğlenceyle gaflet uykusuna daldırmak. Bunlardan uzak dur. Burada insanların eğlenmesi yasaklanmıyor. Eğlenmek için bir yerden bir yere gitmek yasaklanmıyor. Düğünlerde, şurada burada eğlenmek için para harcamak, masraflar yapmak bu e, israfa taşmadığı sürece burada yasaklanan bu değil. Ama burada başka şeye dikkat çekelim. Siz içerisinde Allah'a küfredildiği, Resulullah'a küfredildiği bir şarkıyı zaten dinlemezsiniz. Siz zaten İslam dinine alay eden bir programı bu bana din öğretiyor diye izlemezsiniz. Ama daha korkunç olan şu. Uydurma hadisleri gerçek zannedip sanki Allah böyle söylemiş, Allah'ın Resulü böyle söylemiş gibi dinleyebilirsiniz. Bu çok kötü işte. Yani para vermiş olduğun C D'ler, kasetler, filmler, D V D'ler onları geç. Evinin içerisinde dini anlattığını düşündüğün kitaplarda ne var? Asıl seni zehirleyen o. Çünkü apaçık bir harama davet edildiği zaman ondan sakınması kolaydır. Peki ya yüz sayfası doğru olup da yüz birinci sayfasına uydurma hadis sıkıştırmışsa araya ne olacak? İşte bunlar çok tehlikeli şeyler. Çok uyanık olmamız lazım. Yani dini öğreniyoruz diye para verdiğimiz insanlara çok daha dikkatli etmemiz gerekir. Çünkü adam bir haram izlerken, ne bileyim bir haram işle meşgul olurken, bir dizi izlerken, bir film izlerken, ya zaten dini öğrenmek için onu yapmıyor ki. Maçı dini öğrenmek için izlemiyor ki adam. Orada bu uyanıklık var. Yani kişi kendini uyanık tutabiliyor. Ya bana din anlatmıyor diyor. Ama sana asıl dini anlatan, peki ne kadar anlatıyor? İşte bunu öğrenmek lazım. Bunun peşine düşmek lazım. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Lokman suresinin altıncı ayetinde bunu söylüyor. Bakın yirmi ve yirmi birde ne diyor?
Allah'ın göklerde ve yerde olanları hizmetinize verdiğini, sizi açık ve gizli nimetlerle kuşattığını görmez misiniz? İnsanlardan kimi de bir bilgiye, bir rehbere, bir, bir aydınlatıya dayanmaksızın Allah hakkında tartışmaya girer. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denilince babalarımızın üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Şeytan babalarını alevli bir ateşin azabına çağırmış olsa da mı? Burada birkaç şeye dikkat edelim. Birincisi, Allah hakkında bilmeyenler değil, bilip de susanlar da değil, bilmediği halde tartışanlar kınanıyor. Mesela sana bir soru sorulur. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri bilmiyorsundur. Senin susuyor olman senin itikadını kurtarır. Allah'a karşı samimi olduğunu gösterir. Çünkü bilmediğin konuda konuşmuyorsun. Nitekim bu videoyu izleyen sizler de sizin hakkınızda insanların sizin razı olmadığınız, sizin söylemediğiniz şeyleri sizin hakkınızda yaymasını kabul etmezsiniz. E bunu Allah da kabul etmiyor. Din Kur'an'da Allah'ın anlattığıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği Allah'tır. Tek ilah Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiğidir. Ama siz bunun yanına başka dini ya da siyasi liderlerin sözlerini de eklerseniz o Allah'ı anlatmaktan çıkar. Yani Allah'ı sanki sizin yanınızdaymış gibi gösterirsiniz. Sanki sizin safınızdaymış gibi gösterseniz bu Allah iftiraya kadar gider ve çok korkunç bir şeydir. Devam edelim. Allah şöyle buyuruyor. De ki eğer samimiyseniz doğru yolu bu ikisinden, Kur'an ve Tevrat'tan daha iyi gösteren bir kitabı Allah katından getirin de ona uyalım. Yani bakın Tevrat ve Kur'an da Allah'ın dediği kitaplardır. Allah-u Teala samimiyseniz dini öğrenme, yaşama, anlatma adına samimiyseniz o zaman Allah'tan gelen kitaplarla bize gelin. Bize Allah'ın kitabından anlatın. Allah bunu burada böyle söylemiş mi? Sen bir din anlatıyorsun. Sen şunun şu haram olduğunu, bunun helal olduğunu, dünyada ve ahirette Allah'ın şöyle şöyle yaptığını, bizden şunu istediğini, şu emri verdiğini söylüyorsun ama bu Kur'an-ı Kerim'de var mı? Bunun sağlamasını ancak Allah'ın kitaplarıyla yapabiliriz. Samimiyet bunu gerektirir. Allah-u Teala kendi kitabına bağlılıkla samimiyeti orantılamıştır. Bir insan ne kadar Allah'ın kitabına bağlıysa ancak o kadar din hususunda samimi olabilir, ancak o kadar kendisini garanti altına alabilir. Her şeyimizde Allah katında kurtulmak istiyorsak, Allah-u Teala'nın rızasına ulaşıp gazabından sakınmak istiyorsak o zaman her şeyimizi Allah'ın kitabına teslim olmak durumundayız. Devam ediyor Allah. Sana cevap veremezlerse bil ki sırf arzularının peşine düşmüşlerdir. Allah'ın yolundan çıkıp kendi arzularının peşine düşmüş olandan daha sapkın kim olabilir? Allah böyle dedi diyorsun. O hala falan böyle dedi, filan böyle dedi. Ben buradan bunu anladım. Yanlışsa, yani şimdi matematikte iki kere iki dört eder. Ben bunun sekiz ettiğini anlıyorum diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de her ne kadar anlaşılması ilmi gayret, biraz daha ilimde derinleşmeyi gerektiren mevzular varsa da ama ilk bakışta hemen anlayabileceğiniz, sizi İslam dininde tutabilecek, Allah'ın rızasına götürebilecek yüzde doksandır yani. Hırsızlık yapma, adam öldürme, ahlaksızlık yapma vesaire.
Şeyler var, emir ve yasaklar var. Bunları kavrayabilirsiniz. Bunların haricinde Allah-u Teala'nın tevhid inancını anlattığı yerler var. Allah'tan başka şefaatçi aramayın. Allah'tan başkasına dua etmeyin. Allah ile birlikte bir başkasını veli edinmeyin. İşte bunun gibi yerlerde maalesef çarpıtmalar yapılabiliyor. Bunlarda çok uyanık olmak lazım. Kendi heva ve heveslerimize uymamamız lazım. Nedir insanın kendi heva ve hevesine uyması? Bir konuda Allah-u Teala'nın sözlerini değil de o konuda aklına gelen bir kıssayı anlatıyor. Falanca Hazretleri şunu yapmış, filanca Hazretleri bunu yapmış. İçinde Kur'an yok. Ya Allah'ın dininde falanca filanca delil midir Allah aşkına? Allah'ın dininde Allah'ın anlattıkları delildir. Çok uyanık olmamız lazım. Bakınız ne diyor Allah-u Teala? Bilgisiz ve beyinsizlikleri yüzünden çocuklarını öldüren, Allah'ın azık olarak verdiğini, verdiğini bir yalanı Allah'a mal ederek haram sayanlar zarar etmişlerdir. Onlar yoldan çıkmışlar, doğru yolda gelecek değillerdir. Demek ki Allah-u Teala kafasına göre haram helal koyanları yoldan çıkmış kimseler olarak nitelendiriyor. Şunu yemek haramdır, bunu giymek haramdır, şu saatte uyumak haramdır, bu saatte kalkmak haramdır. Günün şu saatinde, gecenin şu saatinde, şu mevsimde, şu günde, şu ayda şunu yapmak haramdır gibi ifadeler son derece tehlikelidir. Allah adına din uydurmaktır. Hem kaldı ki şunun yapılması yanlıştır demekle bunu yapmak haramdır demek arasında dağlar kadar fark vardır. Mesela büyüklerimiz bize anlatırlardı. Gece tırnak kesmek haramdır. Halbuki tırnak kesildiği zaman gece bu hijyenik bir takım problemlere sebep olabilir. Bir takım rahatsız edici, mide bulandırıcı noktalara gidebilir. Bu bir yasaktır. Ama tedbir alınmışsa bu yasak kalkar. Fakat bu haramdır dediğiniz an tedbirini alsan dahi yapmamalısın. İşte gece dışarıya çıkmak haramdır. Mesela size tuhaf gelebilir ama Anadolu'nun çeşitli yerlerinde İslam dünyasının bir yığın coğrafyasında aklınıza hayalinize gelmeyecek bir yığın haram helal listeleri var. Bu listeleri kim oluşturuyor? Bu listeleri kim kuruyor? İşte Allah-u Teala bu noktada kendi kitabına bakılarak konuşmayanları, bakarak konuşmayanları sapkın ilan ediyor. Allah böyle bir felaketten bizleri korusun. Bakınız ne diyor yine Allah-u Teala. De ki Rabbim sadece şunları yasak etti. İster açık ister gizli olsun her türlü fuhuşu, işte bu kitapta anlatılan ismi, günahları, haksız saldırıyı, Allah hakkında bir belge indirmediği şeyleri ona ortak koşmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi yasaklamıştır. Allah-u Teala deliliniz yoksa konuşmayın diyor benim hakkımda. Özellikle bu konu üzerine duruyor. Çünkü Allah şöyle dedi, Allah böyle dedi dediğiniz zaman bu din oluyor. Bu iman oluyor ve karşıdaki kişi hayatını ona göre düzenliyor. Ona göre şekil veriyor. Allah'ın koymadığı haramları koymuş gibi gösterirseniz, farz edelim ki bu adam kitap yazdı, bunun haram olduğunu yazacak ve kitleleri böyle yönlendirecek. E bu korkunç neticeler doğuracak. Allah'ın kitabında olmayan haramları, helalleri ilave ederseniz e, tıpkı Kur'an-ı Kerim'in yanına ek bir kitap sıkıştırmak gibi oluyor. E burası eksik kalmış, burayı, burayı da ben doldurayım gibi oluyor. Haşa, çok tehlikeli bir şeydir. Oysa Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ve ekmeltu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Size olan nimetimi tamamladım.
İşte e, size olan nimetim, dinimi kemale erdirdim, size olan nimetimi tamamladım buyuruyor Allahu Teala. E, durum böyle olunca siz Allah'ın o gün unuttuğu bir şey mi var da dine ilave etmeye çalışıyorsunuz? Ve ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Dinimi kemale erdirdim, üzerinize olan nimetimi tamamladım diyor Allahu Teala. Durum böyle olunca Allah'ın söylemediğini söylemiş gibi göstermek. Özellikle bu kıssalar yoluyla yapılıyor. Rüyamda şunu gördüm diye başlayan ifadeler, ardı arkası gelmeyen ciltler dolusu menkıbeler, kitaplar, özellikle sufi kesim içerisinde yaygın olan kerametler, ardı arkası gelmeyen menkıbeler, velilerin, Allah dostlarının hayat hikayeleri diye anlatılan onca şeye bakıyorsunuz. Aslında İslam diniyle çok da alakası olmayan şeyler. Ya da en azından Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilmeliyiz ki bize anlatılanın doğru olup olmadığını test edelim, tespit edelim. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah'a hakaret etmek de çok bilgisiz ve cahilce bir eylemdir. İnsanlar Allah'a nasıl hakaret ederler? Bir bildiğimiz anlamda Allah'a söverler. Bu hakarettir. Ama bununla birlikte Allah-u Teala'nın oğlu olduğunu iddia etmek, Allah-u Teala'nın çocuğu olduğunu iddia etmek Allah'a hakarettir. Allah-u Teala'nın işte söylemediği şeyleri o söylemiş gibi göstermek, koymadığı yasakları o koymuş gibi göstermek. Bu da Allah-u Teala'ya hakarettir. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onların Allah'tan önce yardıma çağırdıklarına siz sövmeyin ki taşkınlık ve bilgisizlik edip onlar da Allah'a sövmesinler. Bu arada putperestlerin putlarına ya da ilahlaştırılmış kimselere küfretmek, sövmek doğru bir şey değildir. Çünkü onların fanatik kulları, fanatik yandaşları da Allah-u Teala'ya hakaret edebilir. Bu noktada Allah-u Teala şu bilgisizliği yapmamızı kabul etmiyor. Bizi bundan nehyediyor. Nedir o? Sen adamın Tanrı gördüğüne söversen o da senin Tanrına küfür eder. Bu da senin bilgisizliğin olur. Adamı tahrik edip Allah'a küfür ettirince İslam dinini daha iyi yaşamış olmayacaksın. O adam bir cehalet içerisinde, bakınız zaten dibine kadar şirke ve cehalete batmış. Sana vereceği tepki de o karakterde olacak. Sen adama bu put hiçbir şey yaramıyor, ve şöyle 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 sinkaflı özellikle küfür edersen aynı küfürleri haşa Allah yapacak. Allah'a küfür ettirdiğimiz zaman o bundan razı değil. Bize sevap falan yazmayacak. Öyleyse Cenab-ı Allah'ın emirlerinin dışına çıkmamalıyız. Allahu Teala'ya hakaret edenlere mümkünse ortamı terk etmek en iyisi. Çünkü e, bunlar öfke duyguları bastırmış, e, gözlerinin perde gibi inmiş, sizi de dinlemeyecek insanlar. Allahu Teala'ya hakaret ettirmeyelim. Aziz kardeşlerim, görüldüğü gibi çerçeve olarak şu anlaşılıyor. Allah'ın dininde onun kitabı kaynak gösterilmeden yapılan konuşmalar Allah hakkında, onun dini hakkında bilgisizce konuşmalardır. Bir ayeti anlayamamış olabilirsin. İlk bakışta fark edememiş olabilirsin. Uzmanlara danışmak lazım. Efendim işte daha önce o konu hakkında çalışanların çalışmalarına bir müracaat etmek lazım. Bunlar son derece önemlidir. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala kendisi hakkında bilgisizce konuşan insanların şerrinden ve bu insanlar gibi olmaktan bizleri korusun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.